Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu da doğalgaz sobası nasıl yakılır? Bu bir tane hermetik Gilan marka bir tane sobamız var. Şimdi yakmayı göstereceğim ve donanımlarını, ıvır zıvırlarını anlatacağım. Çünkü daha önce de çektiğim videolar sürekli sorular geldiği için bunu biraz detaylı yapacağız. O yüzden biraz uzun olabilir. Öncelikle sobamızın şu üst kapağını bir kaldıralım. O hepsinde olmayabilir. Kimi sobalarda şuralarda cıvat olur. Fujiyama'larla bu Gilanlarda şeyli, kanallı. Bunu kaldırma sebebim yakmayla alakalı değil. İçinden ıvır zıvırlarını göstereceğim. Şöyle, şöyle bir elimize itelim. Kapağımızı kaldırdık. Sobamız meydana çıktı. Şöyle yakın alalım şimdi. Şöyle göstereyim. Şu borular metal boru. Bunlar iyi değil. Bunda gerçi hiçbir yere değmediği için hatta buraları biraz bozulmuş. Bunların flexlerini değiştirmek lazım. Şu termostatı kiminde burada olur, kiminde o sarı beyaz çıkarttığımız kapağın üstünde oluyor. Çıkartırken çıkartmanız gerekiyor. Bunu da buraya almışlar. Sobamız yavaş yavaş yarılmaya başlamış gördüğünüz gibi. Artık şöyle yakına yanaştırayım. Böyle çatlaklar çoğalınca sobanız kendi kendine sönmeye başlar. Çünkü hava aldığı için. Bunların çatlak olmasının gaz kaçağıyla alakası olmuyor. Kapalıyken, yani şöyle bak açık bırakmışlar. Kapalıyken sadece gaz buradan kaçar. Yani bunun içinde herhangi bir gaz kaçağı olmuyor. Bu salmıyor. Ama yanarken hani şu sobanın içinde içeriden kaçarsa herhangi bir sıkıntı yok. Bu kapatıyor. Ama diyelim sobanız yanıyor ama şu boruda bir deformasyon oldu. Şu alüminyum boruda şuradan kaçarsa sıkıntı, gaz kaçırabilir. Şu kırmızı manyetomuz. Şu diğeri de termokup, yani bu da bir termostat ama bu pilotun yanıp yanmadığını anlatan, ama şunu anlamasını sağlayan bir termostat diyelim. Yani termokup adı. Isı, ısındığında buna diyor ki pilot yanıyor, gazı salıyor. Bir türlü gazı salmaz. Bunlar manyetolu. Bir de bunların böyle yanında renkli kapak görürsünüz. Şu manyeto şu şeyi büyük olur. Onlar da pilli oluyor. Şurada gözüküyor mu? Şunlara bir tane cıvata. Bu ters düz olabilir. Bunlar hep ithal edip alma. Herhangi bir markayla alakalı değil. Şöyle bir cıvata var. Bu kapağı söküyorsunuz. Ve altında bir tane cıvata, nerede hatırlamıyorum şu an. Şöyle bir yerde olabilir.
Bir tane düz tornavidayla gazı açmaya yarayan bir civata var. Yani mesela aleviniz güçlü yanmıyorsa, ısıtmıyorsa hani şuradan açabilirsiniz. Bir de kendi kendine sönme varsa, alev almıyorsa dışarıdaki baca da tıkalı olabiliyor. Kuşlar bazı modellerin içine kuş girebiliyor. O Gila'nın bu modelinde giremiyor. Ufak. Büyük daha çok Fujiyama'larınkına giriyor galiba. Onların bir modelinde şey oluyor. Bunda şu kablo var. Bu kablo çıkarsa hiçbir şekilde sobayı yakamazsınız. Bunun yeri burada. Bunun takılı olmasına özen gösterin. Bu manito. Yani şurada çakmak manitosu gibi aynı. Kıvılcım atmıyorsa bu buradadır. Şöyle şimdi göstereceğim orada. Yakmayı da göstereceğim. Yani sobada başka bir şey olmaz. Sobada şu yarıklar işte dışta büyükse şurada bu dışında emaye var. Bu saç o kadar kalın değil ama kalın gözüküyor. Kalın değil. Emaye böyle çatlar içinde yer alır. Zaten ateşi yakar yandığında görürsünüz. Buranın ateş gözükür. İçlerinde de oluyor bazen. Hava aldığında alev kendi kendine pilotu söndürür. Yani bunlar rüzgarda falan kullanmayla herhangi bir şey olmuyor. Çünkü güvenlikli. Yani pilot sönse bile otomatikman gazı keser. O yönden bir korkunuz olmasın. Bunda sadece korku şu. Şunda herhangi bir şey olursa yani anlamaz makine ve otomatikman gaz kaçırır, risk. Bunda zaten oynamıyorsunuz kolay kolay. En fazla şunu meme pislendiğinde kırk yılda bir olur o da. Şunu söktüğünüzde hafiften çıkartıp daha önce videolarında çektim. Oluyor. Sıkıntı yok. Şimdi pilot ateşini gösterecek şekilde bir bakayım. Yapabileceğiz mi? Hayır. Gözükmedi böyle. Şöyle yapalım bakalım. Hayır. Şuradan gösterelim, gözükmeyecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıvılcım atar. Bu pilli de bunda da atar. Şöyle biraz geriye alalım. Manyetoyu görmeyeceksiniz ama göstermiyor çünkü şu an. Ve başlayacağız. Bunu şurada böyle bir tane yuvarlak kapalı oluyor. Bir tane kıvılcım işareti. Kıvılcım işaretine getirip zaten kalıyor. Burada basılı tutuyorsunuz. Gazınız açık olacak. Biraz tutmanız gerekiyor ilk yakışta. Bu yanmıyor yani geçen kıştan beri yanmayan bir soba. Ki gaz, toz falan varsa atsın. Yakmak çok basit bunları. Ağzından hani yani çok tozlu bir ortamda değilse zaten tozlu da kışın kapattığında bir poşetle falan bacayı kapatın. Kuş falan yuva yaptığımız sıkıntı oluyor. Komple sökmeniz gerekiyor. Buna basık tutup böyle bir on beş yirmi saniye basın, sıkıntı olmaz.
Özellikle bu Gilanlarda var. Bunun pilotu üç ateşli olduğu için problem yapıyor. Çünkü aralarına toz giriyor. Bunu böyle yakamazsak, hatta bir kapatalım. Böyle yakamazsak şurada iki tane cıvata var. Bunları söküp diş fırçası gibi bir fırçayla pilotu temizleyip ister dışarıda çakmakla isterse kendine manyetoyla yakabiliriz. Bunlar belli bir süre beklemeniz gerekiyor ki gazı salsın. Başka bir yerde oynanmıyor bu sobaların. Hani diğer şeylerini zaten ıvır zıvır bozulduğunda servis çağırmanız gerekiyor. Bu da sizin yapabileceğiniz en fazla bu. Bakın gördüğünüz gibi bu gevşemiş çünkü. Direkt çıktı. Manyeto atmıyor. Hmm, gazı mı kesik? Bir bakalım. Şurada videoyu bir donduralım. Çünkü şöyle bir şey, çocuklar oynuyor diye daha önce gazın vanasını sökmüştük. Büyük bir ihtimal açık değil. Bir bakalım. Videoyu dondurup devam edeceğiz. Gazı kapalı değilmiş. Gazı açıkmış. Çevirdik. Bir de deneyelim dedik. Yani böyle olduğunda işte hiçbir şekilde daha yanmıyor. O yüzden şimdi serviste çağırsanız da aynısını yapıyor. Tabi burası sorumluluk size ait. Hani bunu şimdi elinizden gelmiş, hiç bulaşmayın. Çünkü burada şimdi bu boru dediğim gibi sıkıntı yapabilir. Bir tane yıldız tornavida alıp buradan iki tane saç cıvatası.
Bunu böyle zorlamadan şunun etrafındaki tozu gördünüz mü bilmiyorum ama gördüğünüz gibi her yer toz. Çünkü dışarısı şey olduğu için. Bu büyük bir ihtimal hep şeylerde çok oluyor. Bunu böyle tutmanız lazım. Çünkü buranın bir şimdi hava akımı var. Tutmazsanız kablo çıktı, elime atıyor şey manyetoyu. Dışarıda deneyeceğim. Bunu tavsiye etmiyorum. Bunu göstermek için yapıyoruz. Şey yap, bilginiz yoksa hiç yapmayın. Arası toz olduğu için bunun bir on saniye falan elinizi tutmanız lazım. Şu dediğim termokulpun ısınması lazım ki gaz devam etsin. Çünkü ısınmadan elinizi çekerseniz yanmaz, hemen söner. Çakmağımız şu an büyük bir ihtimal yanacak çünkü ısınmıştır. Bakalım bir yavaş yine çekelim. Şu an gördüğünüz gibi yanıyor. Şimdi civatasını takalım. Yani bu şekilde bir gaz kaçırma olayı olmuyor. Çünkü her yeri delik zaten. Yanarken sıkıntı yok. Şu an yandı. Isındı yani. Yani şu malzemenin ısınması lazım. Bu da bir termostat neticede. Bu ısındığında bu yandığını anlıyor. Isınmazsa yanmıyor diyor. Elinizi çektiğinizde söner. E şimdi gördüğünüz gibi ben yandı. Doğalgaz sobalarını yakmak böyle basit. Gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Elinizden gelmiyorsa hiç bulaşmayın. Çağırın servis. Elinizden ufak bir anahtar tutabiliyorsanız hızlı bir şekilde yakabilirsiniz. Yani anlattığım kadar. Çünkü çok soru geliyor. Soruları da cevaplayamıyoruz çok olduğu için. Ve detaylı anlatmaya çalıştım. Ya manyeto şu. Şunu şurası şu kab-, kırmızı kabloyu takip ediyorsunuz. Şu arkasına geliyor zaten. Çıkık olduğunda olmuyor. Yerini de gösterelim.
Bu. Termokop da buraya geliyor. Bu da yanabiliyor bazen. Bozuluyor mesela. Sobanız hiçbir şekilde bunu yakmıyorsa bunu değiştirmeniz gerekiyor. Buradan çıkıyor. Bu bakır bir parça zaten. Termostatı şurada. Şu altta. Bunların yerleri değişik olabilir. Yani bu modelde burada. Bunda önemli olan, şöyle az uzaklaştıralım. Yani bu, bu sobalarda önemli olan şu alüminyum boru. Gördüğünüz gibi sobanın içine giden boru. Bunları oynamayacaksınız. Bir de buradan gaz gelen boru. Bunlar çok sıkıntılı. Burada ufak bir çatlak bile olsa gaz kaçırır ve zehirlenme olabilir. Ama içinden kaçma şansı yok. Yani çalışırken de çalışmazken de içinde sıkıntı yok. Çünkü yan, yanmadı mı kaçırmıyor. Bu otomatikman kapatıyor. Mesela şunu kapattığınızda buradan kesseniz bile gaz gelmez. O yüzden bir korku yok ama çalışırken gaz kaçırır. Çünkü şu an gaz sürekli geliyor. Buna da geliyor. Buna çünkü salıyor şu alet. Bu alette de bir ayar yeri var. Başka bir ayar yeri yok. Baca önemli. Bacada yani pislik olmaması gerekiyor. Hava alması lazım. Bacada hava almadı mı söner. Şu an bunda hiçbir şey olmaz daha. Böyle yaz, ilkbahara kadar yanar bu artık şeyi. Ve bu da bayağı bir ısıtabiliyor yani odayı. Bu şekilde kalması gerekiyor. Yani kapatıp açmayacaksınız. Sürekli böyle devam edecek. Bu video bu kadar. Bildiğim bütün her şeyi anlattım bu videoda. Diğerleri kısa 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 olmasın diye bildiğim bütün şeyi anlattım. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek destek olursanız seviniriz. Şimdiden herkese kolay gelsin.